Merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte çok güzel, bol ekşili, acılı çiğ köfte tadında bir mercimek köftesi yapacağız. Mercimek köftemizin yapımına başlayabiliriz. 1 su bardağı mercimeğimizi tencereye alıp üzerine 3 su bardağı su ilave edip kaynayıp güzelce pişene kadar bekliyoruz. Diğer tarafta mercimeklerimiz pişerken bir taraftan biz de yarım su bardağı zeytinyağımızın içerisine 1 tatlı kaşığı sumak, 2 tatlı kaşığı isot ve 1 tatlı kaşığı pul biberimizi ilave edip güzelce karıştırıp bekletiyoruz. Ayrı bir tarafta yarım çay bardağı sıvı yağ koyduğumuz tavamıza bir adet kuru soğanımızı ilave edip güzelce kavurmaya başlıyoruz. Kavrulan kuru soğanlarımızın üzerine 1 yemek kaşığı domates, 1 yemek kaşığı ise biber salçası ilave edip kavurma işlemine devam ediyoruz. Kavurmaya başladığımız salçalarımızın üzerine bir diş sarımsak ilave ediyoruz. Ve kavrulan salçamızı kenara alıyoruz. Mercimeklerimiz haşlandı. Haşlanan mercimeklerimizin üzerine 1,5 su bardağı kısırlık ince bulgur ilave edip yarım saat böyle demlenmesini bekliyoruz. Demlenen bulgur mercimek karışımımızın üzerine kavurduğumuz salçalı soğanlı karışımımızı ilave ettik. Onun üzerine diğer tarafta hazırladığımız zeytinyağlı isotlu karışımımızı ilave ediyoruz. Bir adet limonumuzun suyunu yine aynı şekilde bulgurlarımızın üzerine ilave ediyoruz. 2 tatlı kaşığı nar ekşisi ilave edip yoğurmaya başlıyoruz. Güzelce yoğurmaya başladığımız köftemiz kıvam almaya başladıktan sonra ince ince doğranmış soğan ve maydanoz ilave edeceğiz. Yoğurma aşamasında bir tatlı kaşığı da kimyon ilave edebilirsiniz. Köftemiz kıvam aldı. Şimdi 1-2 dakikada maydanoz ve yeşil soğanla yoğurma işlemimize devam ediyoruz. Köftelerimiz kıvamını tam olarak almaya başladı. Şimdi şekil verip servis yapabiliriz. Gayet güzel, ekşili, acılı, çiğ köfte tadında mercimek köftelerimiz hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.